Büyükşehir DESKİ ve AKUT'tan hayat kurtaracak tatbikat yapıldı. Tatbikata altı farklı ilden seksen kişilik ekip katıldı.
Koruyucu malzeme verelim, alanı alalım.
Başkan Osman Zolan ile Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Recep Şalcı'nın afetlerde işbirliği ve yardımlaşma yapılması konusunda imzaladığı protokol çerçevesinde tatbikat düzenlendi. Tatbikata Denizli, Antalya, Muğla, Bursa, Manisa ve İzmir'den gelen gönüllü AKUT ekipleriyle birlikte on dört kişilik Denizli Büyükşehir Belediyesi DESKİ Arama Kurtarma Timi de yer aldı. Tesisteki çadırlarda konaklayıp otuz altı saat süren arama kurtarma faaliyetiyle afet eğitimi alan ekipler başarılı bir tatbikata imza attı. AKUT Yönetim Kurulu Başkanı Recep Şalcı tatbikata ilişkin açıklamalarda bulundu.
Burada olası bir afet, depremde e, oluşacak enkazlar için arama kurtarma çalışmalarının eğitimleri sürüyor. E, bu gördüğünüz çalışmada e, çevre illerden beş ekip geldi Denizli ile birlikte. Kuşadası, İzmir, Manisa ve Bodrum'la birlikte çalışmalarımız sürüyor. Hedefimiz olası bir afette yetkin insanlar, gönüllüler yetiştirmek. Bunun için de temel eğitimden sonra burada ileri eğitim veriyoruz. Özellikle ulaşma operasyonlarında delme kırma operasyonlarını çalışıyorlar ve e, hazır bir vaziyette bekleyecekler. E, Allah korusun Türkiye'de afet olmasın ama olduğu zaman AKUT hazır olduğunu göstermek istiyor. Bu anlamda da e, Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne verdiği desteklerden e, bu imkanları bize sağladığından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.